Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni gelen, yani aşağı yukarı bir, bir hafta oldu geleli oyuna, Yoru. Bugün bu karakteri inceleyeceğiz. Ee, açamayan, açıp çok deneme fırsatı olmayan arkadaşlar için bugün bunu Polygon'da deneyeceğiz. E'si, Q'su, C'si, X'i, tüm özelliklerini deneyeceğiz. Hangi yerlerde kullanılmalı, flash'ı nasıl atılmalı gibi sorulara cevap vereceğiz bugün. Şöyle hemen çekelim silahı. Öncelikle E'sinden başlayalım. E'si şöyle bir konum e, işareti gönderiyor. O tabi gittiği yere kadar gidiyor. yirmi saniye süresi var. Şu an nereye gitti? Şu T P'nin tam önünde durdu. Alttan zaten görüyorsunuz süresini. E'ye bastığınızda direkt koyduğunuz yere ışınlanıyor. Atıyorum ben şuraya bırakırsam burada kalıyor. Ben gidiyorum şurada çatışıyorum, bir şeyler yapıyorum. İstediğim zaman direkt E'ye basıp bıraktığım yere dönebiliyorum. Q'su da şu şekilde. Q'sunu hemen gidip botların yanına gösterelim. Bayağı da uzaklaştık. Alıştırma diyelim. Q'su da böyle sektirerek kör ediyor insan adamları. Şöyle atıyorsunuz. Şöyle kör oluyorlar. Çat çat çat. Bu şekilde. Q'sunu da çok dikkat edin e, atarken. Takım arkadaşlarınızı kör etmeyin. Şöyle. Hatta kendimi de kör edeyim biraz. Körü kısa. Bir saniye falan. Çok uzun değil. C'sine geçelim. C'si de şöyle bir ayak izi bırakıyor. Bunu olabildiğince uzak yerden bırakmaya özen gösterin. Çünkü şöyle kısa bir yerden bırakırsanız pek bir şey olmuyor. Hemen ayak sesi bile vermiyor yani, ama şöyle uzak yere bırakırsanız şöyle bakın gittiği yere kadar gidiyor. Bakın. Bayağı da uzak gitti yani. T P'ye kadar gitti. C'si de bu şekilde. En sevdiğim özelliği X'i bunun. Bu karakterin. Botlar nereye kayboldu? Hemen açalım. X'i de şöyle. X'e bastığınızda şöyle bir şey açılıyor. Takıyorsunuz bu maskeyi. Direkt adamların arkasına geçebiliyorsunuz. Yani Omen'ın ultisinin bir değişik versiyonu gibi düşünebilirsiniz.
Tabi ultisi bittiğinde, yani ışınlanacağınız yerde ses veriyor Omen gibi. <clears throat> Ve adamların yanından geçerken şu menzile girmemesi gerek. Yoksa adamlar sizi saydam bir şekilde görünüyor. Ona özen gösterin. Bu şekilde güzel bir karakter. Duellocu bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim tekrardan. Bu şekildeydi. Hemen oyunda denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu karakteri eğer iyice öğrenmek istiyorsanız en güzel deneyeceğiniz yer pol poligon, ardından Spike'a hücum. Hemen şöyle bir Spike başladık. Spike da bayağı iyi oluyor.
Spike'a hücum.
Oyunun sesini biraz kısalım. Kısalım biraz ama çünkü bayağı ses geliyor. Ulti küresi olursa ulti küresini direkt almaya çalışacağım. Aynen şurada hemen var. Alabilirsek çok iyi olur. Şunu atalım abi.
Gözlerini kapatalım.
Tamamdır. Bu bizde. Hemen ultiyi açacağım ben. Ultiyi açıyorum. Hatta şöyle midde açayım. Midde adam var. Hemen B'ye gideceğim. Adamların arkasına. Aynen abi. Aynen bu şekilde. Çok rahat bir şekilde ele alıyoruz. Güzel karakter ama öğrenmeniz gerek, yoksa takıma çok zarar verebilen bir karaktere dönüşebilir. Bu arada konuşurken de öldük.
Bir düşman kaldı.
City'deydi adam. Ölmüş, okey. City Bedir. Bu arada ben adamların seslerini de kapattım.
Gözlerini kapatalım.
Hatta şuradan da kapatayım. Sıkıntı olmasın. Yine ulti küresini alacağım. Bakalım nerede? Mid'e mi verecek yoksa garaja mı? Yok, silah değiştirme verdi. Neyse, silah değiştirmeyi alalım.
Görüş sağlıyorum.
Hoppa, vandal. Şuradan hemen geçelim abi. Bir dakika, şuradan acaba geçebilecek miyim? Şu yok, o masadan var orada. Hemen mid'e dönelim.
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Şurada adam galiba. Aynen.
Başka yok mu?
Ulti açıldı. Hemen ultiyi açıyorum.
Bu iş bende.
Direkt çat çut. Bak.
Geri gel.
Selam. Gel. Ya mermi bitme ya valla.
İleriyi tarıyorum.
Büyük ihtimal adam burada diyecektim.
Ayakta kalan son oyun.
Cross tutmuş, neyse. City beyler adam. Bir City. Reyna. Vandal var elinde.
Bir düşman kaldı.
Oo. Marshall'la cross tutmak çok avantajlı.
Görecekler.
Gördüğünüz gibi adam beni vurmuştu. Bu da aynı şekilde vurdu ve öldü. Eğer bu karakterin dereceli de oynamamı istiyorsanız aşağıdan belirtebilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Taraf değiştirmeden önce son.
Evet. Bu roundda Van, Vandal verir diye düşünüyordum ama operatör geldi. Ulti küresi var mı acaba? Hemen dönelim. Şöyle haritaya bakalım. Şurada da bir tane var. Hemen oraya gitmemiz lazım. Aa, Spike ulti midde.
Av başladı.
Ama zor ya. Zor alırız onu biz. Yapma. Hastır be. Hoppa. Hemen şu E'sini de atayım abi ben şuraya. Gitsin o. Ayak izini şuraya verelim. Hemen hoppa.
Yem çıktı.
Adam büyük ihtimal buradan gelecek.
Utanç.
Yapma hoppa. Dur. Hatta şuraya döneyim.
Geri gel.
Ayakta kalan son oyun.
Abi arkamda bekliyormuş. Neyse.
Ciao.
Poligonda bahsettiğim olay buydu.
Bomba dostum yolda.
Adamları menzile sokmamanız lazım yanından geçerken. Neyse bu roundu <clears throat> kazandık.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Çifter çifter gelseniz de
Bu elde Ghost verirse çok iyi olur.
Taraf değiştiriliyor.
Derken Ghost geldi. Buraya ulti küresi vermiyor. Hemen dönelim. Mid'de iki tane varmış. Neyse. Sudan döneceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Görüş sağlıyorum.
Var. Adam var.
Buldum. Aa.
Şöyle hızlıca pikleyeceğiz. Şöyle bir shift yapalım. Nereye kayboldu buradaki?
Yapma ya.
Ayakta kalan son oyun.
Silah bir almayayım gibi oldu da.
Spike yerleştirildi.
Bakayım, güzel bir silah da değil. Bu el büyük ihtimal gidecek. Bakalım Sova'mız ne yapacak.
İleriyi tarıyorum.
Okunu attı.
Görüldüler.
Oo, tareti kırana kadar oyun biter ya. Şok okunu kullan.
Şok oku. Şok oku.
Yanlış. Taret ölecek bu ya. Neyse. Tareti kıramayan bir adam gelmiş takıma.
Bir düşman kaldı.
Neyse. <clears throat> Ver bir güzel silah. <clears throat> Bu elde Spectre verir diye düşünüyordum ama Ares verdi. Hemen ulti küresi alabilirsek şuradan.
Solunda. Abi öyle gidilir mi ya?
Ayakta kalan son oyun.
Yok, bu elde gitti.
Son otuz saniye.
Yoru olarak elimden geleni yaptım ama takım elinden geleni yapmayınca kaybettik. Neyse arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur.
Saldıranlar kazandı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.